beş Haziran Dünya Çevre Günü ve biz her yıl beş Haziran Dünya Çevre Günü dolayısıyla aynı zamanda Çevre Haftası olarak beş on bir Haziran'da bir dizi her yıl etkinlikler yapıyoruz. Tabii Çevre Günü kutlaması yapmıyoruz. Farkındalık Günü olarak bugünü e, işliyoruz. E, her yıl olduğu gibi e, vatandaşlarımızın çevreye duyarlılığı konusunda biraz daha farkındalığı artsın e, mücadelesi içerisindeyiz. Bu, bu yıl yapacağımız beş Haziran ve haftasındaki etkinliklerimizde öncelikle beş Haziran'da yaklaşık bir buçuk iki yıldır e, sürdürdüğümüz bir Temiz Akdeniz projemiz vardı. E, Mersin kıyısında e, denizimizin çeşitli noktalarından ve derelerimizden ve arıtmalarımızdan aldığımız numunelere göre e, Mersin'in bir kirlilik haritasını oluşturduk. ODTÜ e, Deniz Bilimleri Enstitüsü ile birlikte. Bunun kapanış lansmanını yapacağız beş Haziran günü ve yeni başlayacak. Bundan sonraki aşama, bir sonraki aşamaya geçeceğiz ve bir sonraki aşamaya geçeceğimiz projenin de açılışını yapacağımız bir panel düzenleyeceğiz. altı Haziran'da e, Mezitli'de her yıl bir ilçemizi seçiyoruz. Bu yıl Mezitli ilçemizi seçtik ve Mezitli'de bir e, plaj temizliği ya da sokak temizliği gibi bir kortej yürüyüşü yapacağız. Bu yürüyüşte e, vatandaşlarımıza çevreyi temiz tutma, etraflarını, yolu temiz tutmalarıyla ilgili hem bir e, farkındalık e, sağlanması açısından bir iki ufak etkinlikler yapacağız. Bandomuz eşliğinde olacak. Tüm herkesi bekliyoruz bu yürüyüşümüzü. Broşürlerimizi dağıtacağız. Neler yapıyoruz, nasıl yapıyoruz, hangi araçlarla, gereçlerle yapıyoruz bunu göstermek istiyoruz. Yine e, yedi Haziran e, Çarşamba günü ise yine e, Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak e, aynı zamanda bize katkı sağlaması, sağlayacak olan Sahil Güvenlik, Deniz Polisi ve Çevre ve Şehircilik İklim Değişikliği İl Müdürlüğü ve son olarak bugün haber aldık. Mersin Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi ile birlikte bir dalış etkinliği gerçekleştireceğiz. Mersin Marina'da e, arkadaşlarımız, profesyonel uzman arkadaşlarımız dalış etkinliği yapacak. Bakalım denizimizin içinde neler çıkacak, neler atıyoruz, nasıl kirletiyoruz. Bunları da çıkartıp sergilemeyi, insanların daha dikkatli olmasını e, sağlamak için sergilemeyi düşünüyoruz. Umarım bir şey çıkmaz. Bunu da <laughs> istiyoruz ama maalesef her yıl görüyoruz ki e, çok ciddi atıkların ve çok değişik atıkların atıldığını görüyoruz. Zaten bizim de amacımız kimse kirletmesin. Kirletilmiş bir şeyi temizlemek çok zor. sekiz Haziran'da ise e, şöyle bir şey planladık. Dedik ki e, yine S T K'larımızla, vatandaşlarımızla, kurum kuruluşlarımızla e, belirlediğimiz bazı plajların temizliğini yapalım hep birlikte. Spor da yapalım. Spor dairemiz de bu konuda katkı sağlıyor. Bu arada bizim bütün etkinliklerimizi E, belediyemizin birimlerinin hepsinin büyük katkısı var. E, Adanalıoğlu'nda merkezde biz bir plaj temizliği yapacağız. Çevre Şehircilik e, İl Müdürlüğümüz de bize katkı sağlayacak. Daha sonra Muhtarlık Daire Başkanlığımızın öncülüğünde Anamur'da, e, Aydıncık'ta, Erdemli'de, Tarsus'ta, Silifke'de aynı anda, aynı zamanda başlayacak bir plaj temizliği yapacağız. Orada yine vatandaşlarımıza plajdan çıkan atıkları da sergileyeceğiz. E, Cuma günü e, yapacağımız etkinlikte e, yine özellikle öğrencilere üzerinde duruyoruz bu sefer. İlköğretim Okulu'ndan bir grup öğrenciyi geri dönüşüm firmalarına götürüp attığımız atıkların, kullandığımız malzemelerin atıklarının nasıl geri dönüştürüldüğünü göstermek istiyoruz. Onunla ilgili bir farkındalık yapacağız. Ve son olarak on Haziran Cumartesi günü de bütün bu yaptıklarımızı bir şenlik havasında, bir çevre etkinliği olması açısından Galatasaray Meydanı'nda Kadın Aile Daire Başkanlığımızın öncülüğünde orada da olacak birçok standlar açacağız. ODTÜ Deniz Bilimleri stand açacak, Mersin Üniversitesi stand açacak, diğer birimler stand açacak ve orada bir konserler olacak. Mersin Yelken Kulübü denizde gösteriler yapacak. Yine biz Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin deniz araçlarıyla bazı gösteriler yapacağız. Farkındalıklar yapacağız. Geri kazanım sergileri olacak. Yaptığımız çalışmaları insanlara anlatacağız. Neler bekliyoruz onu anlatacağız. Çocuklara güzel hediyelerimiz olacak. Uçurtma şenliğimiz olacak. E, mutlaka çocuklarımızı da bekliyoruz. Çünkü biz e, esas hedef kitlemiz çocuklar. Tüm vatandaşlarımızı bekliyoruz.
Şey de var yani yetki
Haftası etkinlikleri kapsamında daha temiz bir çevre, daha temiz bir Mersin için.
Bir bakalım biz çocuklara, ıslanmış olmasın gözyaşlarıyla.
Sayın Başkanım, Sayın Başkanım, Sayın Başkanım merhabalar.
Başkanım buradayım, başkanım.
Var ya, herhalde çok çayla çok bırakmıyoruz.
Ya benzin pırıl pırıl olsun, pırıl pırıl.